Arkadaşlar selam. Galatasaray'ın rakibi Avrupa Ligi'nde belli oldu. Sparta Prag. Ben günlerdir Sparta Prag gelsin diyordum. Zaten burada söylemiştim de, videolarda da söylemiştim. Sparta Prag e, gelebilecek iyi, yani şanslı e, eşleşmelerden biriydi. Çok daha <clears throat> zor rakipleri e, başka takımlara verdi. Escude sağ olsun kurayı çekerken Sporting Lisbon, Roma gibi takımlar, e, hatta Marsilya daha başka takımlara gitti. E, Galatasaray'a kurada en son iki takım kalmıştı. Marsilya ya da Prag. Onlardan Prag bize e, geldi. Güzel bir e, bizim adımıza e, eşleşme oldu diyebiliriz. Sparta Prag altmış beş milyon <clears throat> euro kadro değeri var. Kendi liginde lider ve neredeyse tüm maçlarını kazanmış. Şimdi bu iyi bir takım demek anlamına geliyor ama kendi ligi dediğimiz ligde tabii takdir edersiniz ki Premier Lig falan değil yani. Öyle aman aman güçlü, inanılmaz bir kadro falan değil. E, klasik işte o coğrafyanın, Avrupa'nın disiplinli, e, koşan, mücadele eden, genç, yüzde doksanı kendi e, ülkesinin futbolcuları olan bir takım, Çekya takımı. E, ciddi bir futbol kültürü var. Çok e, onu Sparta Prag hep Şampiyonlar Ligi'nden de hatırlıyoruz. Zaten Şampiyonlar Ligi'nde daha önce biz Prag'la eşleşmiştik. E, yani e, aslında e, dediğim gibi, başta da dediğim gibi çekebileceğimiz e, kötü, yani zor e, maçlardan, zor rakiplerden değil ama bir tık altını seçtik. En kötüsü falan gelmedi ama orta <coughs> sıradaki, yani o sekiz takımdan bence zor, zorluk sıralaması yapsak beşinci falan geldi bize diyebilirim. dördüncü, beşinci geldi e, diyebilirim. Avrupa Ligi'nde e, ikinci bitirdiler. <coughs> Real Sociedad'ın <coughs> olduğu grupta. Ee, oradan ikinci çıktılar. altı maçta yanlış hatırlamıyorsam on puanla. Ee, iyi de bir az da puan toplamış Sparta Prag Avrupa Ligi'nde de. Ama dediğim gibi Avrupa Ligi'nin grup aşaması e, yani bir konferans ligi seviyesi değil ama e, yani konferans liginin biraz üstü oluyor. Genelde zaten iki takım kendini çok belli ediyor. Çıkacak iki takım. Ee, onun dışındaki takımlardan da birisi çıkarsa büyük sürpriz oluyor. Çünkü gerçekten e, seviye bayağı bir değişiyor. Yani e, grup aşamasında e, Avrupa Ligi'nde çok e, güçsüz takımlarda, yani en az yarısı hatta öyle söyleyeyim, çok güçsüz takımlar oluyor. O yüzden Avrupa Ligi'ndeki şeyi çok baz almamak lazım. İşte yok on puan almış, on üç puan almış, alabilir çünkü çok kötü rakiplerle oynuyor. O yüzden e, Çekya'daki durumları ile ilgili de söylemiştim. Yani lig lideri evet çok iyi gidiyorlar evet ama çok kötü bir ligin lideri. Yani şimdi e, Premier Lig'in lideri olmakla <laughs> Çekya Ligi'nin lideri olmak tabii aynı şey değil. O yüzden e, çok da e, korkmamamız gereken bir maç. Bence tam dişimize göre bir rakip çektik biz. E, E, yanlış duymadıysam on beş, on beş Şubat ve yirmi iki Şubat tarihlerinde oynanacak e, maçlar. O yüzden e, biraz zor. E, tam kış çok sert orada, çok soğuk olur. Onun dışında hiçbir sorun yok. Galatasaray devre arasında yapacağı doğru takviyelerle, doğru düzgün e, oyuncu e, seçimleriyle ve göndereceği oyuncularla çok önemli. E, daha iyi bir takım olur ve e, Prag'ı eler. E, son on altıya kalırız diye ümit ediyorum. Son on altıda da zaten <clears throat> hani o mu gelsin bu mu gelsin falan deneyecek bir yer değil. Zaten hepsi çok güçlü takımlar oluyor. Artık o çok güçlü takımlardan hangisi gelirse yani öyle söylemek lazım. Galatasaray dediğim gibi e, iyi bir kura çekti. Çekebileceği iyi kuralardan birini çekti. Bundan sonra iyi konsantre olmak lazım. Rakibi iyi analiz etmek lazım. Rakibin gücünü iyi tespit etmek lazım. Kopenhag'la ilgili yapılan hataların yapılmaması lazım. kırk dokuz orta, on korner, elli dokuz tane yan topa hiçbirini biz vuramadık. Ama halen orta yaptırıyordu hocamız. İşte bunları yapmamak lazım. Ee, böyle olursa da e, yani böyle olmazsa ve doğru analizler yapılırsa inşallah kazanırız. E, yolumuza devam ederiz. Bunu söyleyebilirim. E, ben mutluyum yani. E, inşallah Galatasaray iyi bir kura çekti. İyi bir e, analiz yapılırsa rakip bence geçilebilir. Öyle çok zor aman aman bir rakip asla değil. Öyle çok öne, ayrıca şunu da söyleyeyim. Mesela e, öne çıkan bir oyuncuları da yok. Mesela atıyorum yıllar evvelde olsaydı hani işte Çeklerden Milan Baroş, hani o Poborski falan öyle bir performans yapıyordu ki yani Avrupa'nın bütün kulüpleri alıyorlardı. Şimdi şu anki Sparta Prag'da öyle bir oyuncu da yok. Yani birkaç oyuncuları işte on golün üzerinde falan ama dediğim gibi ya bunlar hep şey çok düşük seviyedeki e, rakiplere karşı. Yani Çekya Ligi'nin de inanın kalitesi eski. O mesela on sene önce işte o çok acayip böyle futbolcularının olduğu dönemlerdeki gibi falan kesinlikle değil yani. Ben hatta yani Çekya Ligi'ni böyle Çek futbol, hatta şöyle söyleyeyim size. iki bin sekizde bizim elediğimiz Çekleri Avrupa Şampiyonası'ndaki o kadroyu hatırlayın. Bir de şimdiki kadrolarını hatırlayın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. O kadronun iki bin sekizdeki o kadronun Petr Çehler falan vardı kalede. Jankulovski falan vardı sol bek. Ee, işte forvetleri neydi o çok uzun oyuncu, unuttum şimdi adını. O işte Milan Baroş'tur bilmem nedir. Şimdi o kadronun hepsi işte o Sparta Prag'dan falan çıkmıştı yani. E şimdiki durum pek öyle değil. Onu söylemek lazım. Videodan da şimdilik bu kadar. Daha sonra inşallah e, detaylı bir şekilde hem rakip analizi yapabiliriz hem de daha detaylı e, Avrupa Ligi'ni de <coughs> bu öksürük bırakmıyor beni. Avrupa Ligi'ni de konuşuruz. Maçları da detaylı konuşuruz. Kendinize iyi bakın.